E benim albümlerde bütün unison dediğimiz tek sesli, yani melodiyi çalan uttur. Öteki akompanya dediğimiz sadece süsler, utun etrafında böyle bir e, kanat gerer. E, orkestrayı bir sarar. Sadece akompanya dediğimiz, yani armonilerini yaparlar, ritimlerini vururlar, e, işte kontrşanlarını çalarlar. Ama ana melodiyi ut, e, utla veririm. Doğru olduğumuz, olduğumuzu şundan anlıyorum. E, şu anda doksan iki doksan üç yılından sonra bütün pop albümlerin hepsinde neredeyse ut var. Bakıyorsunuz utu kullanmayan hiçbir kimse yok. Herkes utu kullanıyor. Sadece Türkiye değil. Bugün Fransız müziğinde, Fransa'da her on tane albümün ikisinde, üçünde muhakkak ut var. Neden? Çünkü Fransız müziği daha çok yani Fas, Cezayir'in de etkisinde kalan çok Morocco derler ya, Farslar çok yaşadıkları için şeyde, Fransa'da onlar o müziği, udu Fransız müziğinin içerisine gelmiş koymuşlardır. Yani ud international bir sazdır artık dünyada. Sadece Türkiye'de kalan orient bir saz değildir.